Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Gerçek hükmün sahibi sen azizsin ve gerçek hüküm ancak sendedir. Her şeye gücü yeten, öldükten sonra da diriltmeye ancak sen müktedirsin. Ey her şeyi kudretiyle ayakta tutan Rabbim! Yarın kıyamet gününde takva sahibi kullar, meliki müktedir olan Rabbin katında bulunacaklardır. Ey ölenleri dirilten, ey her canlının rızkını veren, en güzel rızkı veren sensin. Ey mülkün yegane sahibi, semaların ve yerin mutlak sahibi sensin. Ey en güçlü, güçlü ve aziz olan sensin Allah'ım. Rabbim, işimizi, niyetimizi, yolumuzu, bugünümüzü ve yarınlarımızı hayırlı, bereketli, huzurlu, mübarek ve afiyet üzere eyle Allah'ım. Amin.